Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle şu güzel iğneden tığa çevirdiğim modelimi paylaşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz siz de. Çok güzel bir model arkadaşlar. Bakın şahane bir model. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz olursanız da sevinirim. Buradan önceden altının tığ battısını yapıyoruz arkadaşlar. Yaprağıyla birlikte. Ondan sonra da çiçeklerimizi istediğiniz renklerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan beraber yapalım inşallah arkadaşlar. Buradan ben arkadaşlar 3, 6, 9, 10 tane arasını bu şekil bıraktım. 10 tane. 11.'ye bir tane zincir çekip bir tane milime doluyorum. Bir tığ battımı atlayıp bir ikinci tığ battıma bir tane trabzan oluşturuyorum. 1, 2. Buraya iki tane zincir çektim. Bir tane milime doladım. Milime doladım ve kapattım. Bir defada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Trabzan yaptık arkadaşlar. Trabzanımızın arkasından geçip bakın bu şekil. 2 tane doladım milime. 1, 2 ve 3 de kapatıyorum. Yine 5 tane zincirimi çekip 5. Biraz elimizi sıkı tutarsak arkadaşlar ipimizi de şu şekil çekiyoruz. Sündürüyoruz ipimizi. 3 defa dolayacağım bu defa milime. 1, 1 2 3 4 ve 5'te kapattım. 1 2 3 4 ve 5 zincir çektim. Bakın bu şekil arkadaşlar. Bu defa 4 defa doluyorum milime. 2 3 4 5 5 zincir çekip yine kapattım. 5 tane yapacağız bu şekil arkadaşlar. Milime 5 defa doluyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. 5 zincirimi çektim. 4 5. Ve bakın yaprağımızı oluşturduk arkadaşlar. Buraya şimdi 11 tane zincir çekiyorum. 6 7 8 9 10 ve 11. Tekrar aşağıya iniyorum. Bakın arkadaşlar yaprağımızı oluşturduk. Buraya şimdi 15 tane zincir çekiyorum. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. 15 zincirimi çektim. 8 tane zincir çekip 5 6 7 3 6 8 ve bakın buraya yukarı çıktım. Yine 15 tane zincirimi çekiyorum. 7 8 9 10 11 12 13 14 15.
Biraz büyük olacak sanki arkadaşlar. 12 tane. 12 tane zincirimi çektim ve şuraya şu şekil kapattım bakın. Şuradaki bu şekil arkadaşlar. Yine 8 tane zincirimi çekip 3, 4, 5, 7 ve 8. Ve kapattım arkadaşlar bu şekil bakın. Buraya 2 tane sık iğnemi yapıyorum. Sık iğnemi 2 tane kapatıyorum. Oradan tığ battıma da bir tane sık iğne batıp bu şekil oluşturuyoruz arkadaşlar. Bakın. Buradan 3 zincir çekiyorum. Tığ battıma geçiyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çekip tığ battısından hiç atlamadan geçiyorum. Bu şekil yaprağımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Bakın yaprağımız bu şekil oluşuyor. Buradan sarı ipimi alacağım. İpimizi sündürüyoruz arkadaşlar. Ve gevşek alıp iyice aşağıya indiriyorum. Bakın arkadaşlar bu şekil. 8 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 5, 6, 7 ve 8.
Ve kapattım. 4 tane çekiyorum. Bu şekil yukarıya çıktım. Bakın. 10 tane zincir çekip 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Buraya sinek kanatı oluşturuyoruz arkadaşlar. Oradan arkadaşlar buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar 8 tane zincir çekip 6, 7 ve 8. 4 tane çekiyorum. 10 tane zincir çekiyorum. 8, 9 ve 10. Ve bakın arkadaşlar bu şekil. Bu araya bir tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. 8 zincir çekip 4, 5, 6, 8, 4 zincir çekip yukarıya çıkıyorum ve 10 tane zincir çekiyorum. 6, 7, 8, 9 ve 10. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincirimi çektim. 4 tane zincirimi çekiyorum. Tekrar yukarıya çıktım ve 10 tane zincir çekeceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Ve bu şekil aşağıya Yine sık iğne batıyorum arkadaşlar. 8 zincir çekip 5, 6, 7, 8, 4 zincirimi çekip 10 tane zincir çekiyorum. 7, 8, 9 ve 10. Tekrar aşağıya indim arkadaşlar. Ve bu şekil 5 tane oluşturuyoruz. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Ve şu şekil yapıp ipimi kopartıyorum. Bu iplerimi temizleyip üstüne geçeyim arkadaşlar. Bakın. Üstünde mor ipimi alıyorum. İpimi düğümledim. Bakın şurada arkadaşlar. Şuraya. Sabitledim ve 16 tane zincir çekeceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bakın oradan arkadaşlar.
Şurada yapmış olduğumuz sık iğnemize geçiriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Yine 16 tane zincirimi çekip 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Buraya sık iğneye ve kapattım. 16 zincirimi çekip 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Bu ütülenince düzelecek arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16. Bir zincir çekip kopartıyorum arkadaşlar. Elimizle düzeltelim arkadaşlar. Ütülenince daha güzel olacak. Bakın bu şekil. Şurayı da kopartayım. Ütülenince güzel olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar şu zincirini biraz fazla çekmişim. Orada bir 15 taneydi. 12 tane zincir çekerseniz daha güzel olur. Bakın arkadaşlar bu şekil. Tabii ütülenince daha güzel duracak modelimiz. Hayırlı kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hayırlı günler.